İş ve başarı öykülerini siz değerli izleyicilerimiz için ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere Düzce'den sesleniyoruz. Prefabrik havuz terimini duymuşsunuzdur. Biz de duyduk, geldik. Düzce'de gerçekten bu işin ehlileri var efendim. Ayşenur Beker, öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi havuz yapıyorsunuz. Ama nasıl oluyor bu havuzlar?
Evet, yüzme havuzları.
Nerelere yapılıyor? Hangi malzeme ve nasıl teknik kullanılarak uygulanıyor? Biraz bilgi alalım sizlerden.
Biz yüzme havuzları yapıyoruz. Bahçenize istediğiniz ölçülerde ya da daha büyük olimpik havuz ölçülerinde ölçüsünü tamamen müşterimize bırakıyoruz.
Kapalı alanlara yapıyor musunuz?
Evet, kapalı alanları da yapabiliyoruz. Betonarme havuzlardan farkı biz prefabrik havuz üretiyoruz.
Prefabrik havuzla normal betonarme havuz arasında ne gibi fark var?
İlk başta yapılışta başlıyor betonarme ve prefabrik havuz arasındaki farklar. Beton zemin kazıldıktan sonra dökülen beton üzerine çelik ayaklar yerleştirilip panel kaplanarak liner dediğimiz malzemeyle kaplanıyor. Özellikle pandemi sürecinde insanlar hijyene, sağlığa, bireyselliğe daha çok önem verdikleri için prefabrik havuzlar daha çok tercih ediliyor.
Tercih edilmesinin hijyenle alakalı sebebi nedir?
Betonarme havuzlarda kullanılan fayans vesaire yosunlama yaptığı için
Bunlarda yosunlanma olmuyor mu peki?
bunlarda yosunlanma olmuyor. 10 yıl sızdırmazlık garantisi veriyoruz ve betonarme havuzlara göre çok daha uzun ömürlüler. Ayrıca bir tamirat gerektirdiğinde betonarme havuzların tamiratı bir ayı bulabilirken liner yırtılsa dahi sadece 15 dakikada tamir edilip 2-3 saat içinde havuzunuz tekrar kullanıma hazır hale geliyor.
İleriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz ya da havuza dahil edebileceğiniz başka sektörler var mı efendim?
Biz yüzme havuzu yapımının yanında havuz kimyasalları, artı fiber merdiven, şelale gibi ek hizmetler de veriyoruz. Bunların satışlarını da yapıyoruz. Havuz kimyasalları ve havuz malzemeleri adına bu hizmetleri de bizden alabilmekte.